Burçin'cim, özellikle bu meme kanserini erken dönemde yakalamak çok önemli. Bunu olabildiğince hastalara biz de bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Çünkü erken yakalanırsa tedavi edilebilen kanserlerden bir tanesi. Bu konuda toplumda çok bilgi karmaşası, bilgi kirliliği olduğunu düşünüyorum. O yüzden kimde, hangi yaşta, hangi görüntüleme yöntemiyle bu taramaları yapalım, bizi aydınlatır mısın? Herkese merhaba. Doçent Doktor Esra Özbaşlı ile Kadına Dair programında bugün misafirimiz çok sevgili arkadaşım meme radyoloğu Doktor Burçin Tutar. Hoş geldin Burçin, nasılsın?
Merhaba Esra'cığım, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seninle beraber olduğuma bugün çok mutluyum. Açıkçası günlerdir dört gözle bugünü bekliyorum. Çünkü konuşacak çok fazla şeyimiz var.
Şimdi özellikle Türkiye'de kırk ile kırk dokuz yaş arasında meme kanseri en sık görülüyor. E, radyoloji rehberlerine göre de e, erken kanserleri özellikle tespit etmek için kırk yaşında mamografiye başlamamız gerekiyor. Her yıl düzenli olarak e, yapılması gerekiyor. otuzlu yaşlarda da ultrason öneriliyor aslında tarama olarak.
Evet.
E, rutin yapılmasa da öneriliyor. E, Dolayısıyla erken yakalamak için e, bu yaşlara dikkat etmek lazım. Hangi yaşta hangi tetkik de çok kafa karıştırıcı oluyor.
Kesin.
kırk yaşında mamografiye başlıyoruz fakat çoğunlukla ultrason da birlikte yapıyoruz.
Hı hı.
Mamografide henüz kitleleşmemiş şeyleri de görebiliyoruz. Ultrasonda da kitleleri daha güzel görüyoruz. Dolayısıyla mamografi çok kıymetli bizim için aslında.
Evet. Çok güzel bir şeye değindin aslında. Burada da büyük bir bilgi karmaşası var. Çünkü çoğu zaman hastalar mamografiden kaçabilmek adına e ben meme ultrasonumu yaptırdım diye söylüyor. Halbuki ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Meme ultrasonu mamografinin eşdeğeri, muadili değil. Memeyi yaptırdığımız için içimiz rahat edemez, öyle değil mi?
Evet, ikisi birbirini tamamlayıcı tetkikler. Ben de hep hastalara bunu söylüyorum. Yani hep mamografiden kaçma eğilimindeyiz. Hem radyasyon olduğu için hem biraz acılı bir işlem olduğu için aslında hepimiz bir miktar huzursuz oluyoruz ama e, mamografinin yerine koyabileceğimiz bir şey yok şu anda. Yani M R ile ilgili çalışmalar var, evet, ama rutine oturmuş değil.
Hı hı.
E, kaldı ki M R'da da göremeyeceğimiz bir takım şeyler olabiliyor.
Hı hı.
E, o yüzden mamografinin yeri ayrı. Mamografi taramasına kırk yaş itibariyle başlamamız gerekiyor.
Başlamak lazım. O zaman e, özellikle bu bilgiyi söylemek lazım. Meme ultrasonu veya M R çektirdim, artık hani bir sıkıntı yok diyemeyiz. Mamografiden kaçış yok.
Yok.
Hepsinin ayrı bir yeri var ve bu üç görüntülemede birbirini tamamlayıcı.
Evet, aynen öyle. M R zaten rutinde yaptığımız bir tetkik değil.
Hı hı.
Ee, bazı endikasyonları var. Yani gerektiği bazı durumlar var.
E, standart tarama yöntemlerimiz mammografi ve ultrason.
Kesinlikle.
E, M R'ı da arada devreye sokuyoruz ama dediğim gibi bütün modaliteler bizim için çok kıymetli. Bütün yöntemler e, gerektiği yerde gerektiği kadar kullanılmalı.
Bir bütüncül. Biliyorsun toplumda doğru zannedilen bir takım yanlışlar söz konusu. Bunlardan en çok benim karşıma gelen, hocam mamografide biliyorsunuz radyasyon alıyoruz ya, o yüzden çektirmek istemiyoruz. Dolayısıyla Allah aşkına bu radyasyon neye eşdeğer? Yani ne alıyoruz biz mamografide radyasyon? Bir söyle, bir rahatlayalım.
Şimdi mammografi birkaç uzun uçak yolculuğuna eşdeğer bir radyasyon içeriyor. Yani e, evet radyasyon var. Keşke radyasyonsuz bir yöntem olsa, acısız bir yöntem olsa ama dediğim gibi tolere edilebilir dozlar olarak belirlenmiş bunlar. Ve yıllık kontrollerde e, bu dozlar normal kabul ediliyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında radyasyondan da çekinmeye gerek yok.
Aynen. Sonuçta biz bu görüntülemeyi senede bir defa yaptırıyoruz ki pek çoğumuz senede birkaç kere uçak yolculuğunda zaten bunu alıyoruz.
Evet.
Ama bu mammografi sayesinde erken yakalayıp birçok e, ileri evre kanseri meme açısından da engellemiş oluyoruz.
Evet, tedavi çok fark ediyor aslında erken aşamada. Niye hep erken erken diyoruz? Bazen kemoterapiye ihtiyaç duyulmayacak bir takım şeyler tespit edebiliyoruz.
Hı hı.
Ee, sadece radyoterapiyle halledilebilecek.
Hı hı.
Ee, bazen çok minik alanlar oluyor. Ee, şüpheli hücreler olabiliyor ama sadece ameliyatla iş bitebiliyor.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla hani erkenin bir anlamı var gerçekten.
Bir diğer e, şey de bazen hastalarımdan şöyle bir şey geliyor. Hocam ben mamografiyi istemiyorum. İşte arkadaşım yaptırdı, bakıldı, çok kurcalandı, yayılmaya başladı. Hiç kurcalamak istemiyorum gibi, biliyorsun. Sana da geliyordur muhtemelen bunlar ama e, o konuda ne diyebilirsin?
Ee, bazen biyopsi için de aynı şey söyleniyor. Yani biyopsi yaptığımızda yayılır mı e, deniyor.
Evet.
E, mamografide de dediğim gibi ışının ışın olmasından kaynaklanan evet bir takım riskler var. Fakat hani olan şeyi yayarız, büyütürüz gibi bir mantığa giremeyiz.